İsteyen istediği şekilde inceleme yapabiliyor. İstediği yere... Size söz hakkı vermedim. Size söz hakkı vermedim lütfen. Lütfen. Size söz hakkı vermedim. 12. maddeye göre lütfen dışarıya. Daha önce uyardım. Zabıta müdürü dışarıya çıkarın bu arkadaşı. Zabıta müdürü.
Arkadaş.
12. maddeye göre dışarıya. Lütfen dışarıya alalım. Lütfen. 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 Ben konuşurken söz hakkı vermedim size. Size söz hakkı vermedim. Size söz hakkı vermedim. Her yerde, her yerde, her türlü iftira atıyorsun. Hayır. Git bak. 3 tane teklif var. Yuntaş şirketinin aldığı 3 tane teklif var. Asliye Hukuk Mahkemesi'nden alınan raiç bedel var. Ticaret Odası'ndan alınan raiç bedel var. Gayrimenkul değerleme uzmanından alınan bedel var. Bir derdin varsa gidersin, zaten şikayet etmişsin. Ama A Haber'e oraya buraya çıkıp 60 milyonu iç ettiler. Yok bilmem haberler, yok 150 milyondu. Hayatım boyunca çok şükür buradan haram lokma geçmedi. Haram lokma geçmedi. Bir bundan korkarım. Bir de Cenab-ı Allah'ın huzuruna kul hakkıyla gitmekten korkarım. Ben kendim milletvekilliği emeklilik maaşı alıyorum. 9 yıl şerefimle bu mecliste milletimi temsil ettim Afyonkarahisar'ı. Bir yıldır belediye başkanlığı yapıyorum. Alnımın akıyla yapmaya çalışıyorum. Belediye başkanlığı maaşı alıyorum. Davalar açtım bana hakaret eden trollere. Tazminat alıyorum. Kendi kazandığım parayı yiyemiyorum ben ya. Çalışmaktan, didinmekten, Afyonkarahisar'ın geleceğini düşünmekten. Allah da yedirmesin kimseye haram lokma. Hayatım boyunca 60 milyonu ben bir arada görmedim. Bir arada görmedim. Göster, biraz önce Bülent Bey dedi, göstermesin de zaten sapıtır insan dedi. Ya bu nedir arkadaşlar? Yüz yüze bakıyoruz. Afyonkarahisar'ı birlikte yönetmeye çalışıyoruz. Sürekli hiç durmadan iftiralar, iftiralar, iftiralar. Yeter artık ya. Yeter kardeşim, yeter. Bütün hesaplarımız kayıt altında. Her şeyimiz. Mal beyanı veriyoruz biz. Her yıl Şubat ayında. Kapının girişine astım mal beyanımı. Eksilme var, onu söyleyeyim. Sattığım yerler var oradan. Aldığım değil, sattığım yerler var. Üstüne basa basa söylüyorum. Evimin bir tanesi kira, oğlum kirada oturuyor. Ya yeter artık ya, yeter. Bu kadar insana bu kadar çok iftira atılmaz. Arkadaşımın arabasına biniyorum. Vay efendim araba almış. Ya arkadaşımın evine gidiyorum, ev almış. Biriyle oturuyorum, vay efendim. Nedir bu ya? Arkadaşlar ben bu memlekette yaşıyorum. Burada doğdum, burada büyüdüm. Allah nasip ederse de burada toprağa defnedileceğim. Birbirimizin yüzüne bakacağız. Yarın bu makamlar gelip geçici. İnsanlar makamlara gelip geçer.
Ama önemli olan makamlar bittikten sonra birbirimizin yüzüne bakabilmemiz, birbirimize saygı duyabilmemiz, bir arada yaşayabilmemiz. Bu kadar olmaz. Seçildiğimiz günden bu yana bir yıldır belediyemize, şahsıma, belediye meclis üyelerimize atılmadık iftira kalmadı. Annem rahatsız benim. Allah kimseye vermesin. Yıllardır ben 3 yaşından beri MS hastalığıyla mücadele ediyor kadıncağız. Kendi ihtiyaçlarını zar zor karşılıyor. Allah kimseye vermesin. Yine aynı belediye meclis üyesi seçim dönemi bir AKP'li anneme laf sayıyor kürsüden, o belediye meclis üyesi elleri patlarcasına alkışlıyor. Bir anneye hakaret edilir mi? Bir anneye saygısızlık edilir mi? Sayın Erdoğan'ın annesine hakaret edildi, ilk kınayan bendim Afyon'da. Lanet olsun bir anneye saygısızlık edene, bir anneye kötü söz söyleyene. Ya anneler kutsaldır. Hepimizin annesi kutsaldır. Ben de bir anneyim. Mahmut Bey'in annesine bir laf edilse en önce ben dururum, emin olun. Veya buradaki herhangi bir arkadaşımızın annesine. Ama artık yeter ya. Bu kadar olmaz. İnsanın ailesine, anasına, ölmüş babasına, eşine, evladına, kardeşine, hısımına, akrabasına, arkadaşına iftira atılmaz. Siyasetin bir raconu vardır.